Herkese merhaba arkadaşlar. Simurg Bilim Atölyesi'ne hoş geldiniz. Yeni bir deney videosuyla birlikteyiz. Bugün sizlere ne yapacağım? Bugün sizlere yanmayan el deneyini yapacağım. Çok keyifli bir deney olacak. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ama deney yapmadan önce şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu deney alev çıkan gazla yapılacak bir deney. Yanınızda büyükler olmadan evinizde tek başınıza denemeyin. Tehlikeli olabilecek bir deney. Hepinize tekrar iyi seyirler diliyorum.